Merhaba, ben Selçuk Tabakan. BASF Sebze Tohumları Açık Saha Ülke Ürün Lideriyim. Size bugün Boratal isimli yeni kışlık 7 kule çeşitimizi tanıtacağız. Çeşidimiz Adana ve kıyı bölgesi için daha çok kışlık üretim yapılan açık saha ürünlerinde kış döneminde yetiştiricilik için uygundur. Çeşitimiz gerek kış dayanımı gerekse bu dönemdeki iri gövde yapısıyla üretici ve tüketicilerin dikkatini, ilgisini çeken bir çeşittir. Bu tarlanın dikiliş tarihi 20 Ekim olarak yapıldı ve şu an 28 Aralık'tayız. Çeşidimiz neredeyse hasada gelmiş durumda. Yüksek hastalık dayanımı çeşidimizde mevcut. 16-36 mildiyo dayanımı ve Nasonovia ribsingi dediğimiz bit dayanımına yüksek toleranslıdır. Kış dönemi dışında çeşidimizi bahar döneminde de dikebilirsiniz. Özellikle kıyı bölgelerde açık sahada Aralık, Ocak, Şubat dikimlerinde. Ayrıca iç bölgelerde çeşidi ilk dikilişler Mart, Nisan döneminde yapabilirsiniz. Doğu bölgesinde ilk dikilişler oran Nisan döneminde gayet uyumlu bir çeşittir. Tüm çiftçilerimize hayırlı olsun diyorum.